Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Evet, maalesef var, haberim var.
Ekmeğe yapılan bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bilmiyorum işte sadece herkese zaten bu olaylar, bu şu an ekonomik sıkıntısı, ekonomik krizi herkesi etkiledi. Ekmeğe de zam geldi ama benim bildiğim bir şey var. Bu ülkede ya da sadece bu ülkede burada mesela buğday yetiştiriyor. Buranın memleketin toprağı çok güzel. Yani biz kendimiz bu şeyleri yapabiliriz. Niye dışarıdan getiriyoruz? Yani millet zaten sıkıntı yaşıyor. Millet her şeyden bıkmış, sıkılmış. Bir de ekmeği yani temel ihtiyaç. İnsanın bir temel ihtiyacı var. O da ekmek. Ona da zam gelmişse. Yani ben çalışıyorum. Yani maaşım var çok şükür. Çalışıyorum. İhtiyacım yok ama bu çalışmayan insanlar, fakir fukara ne yapsın? Onları ben düşünüyorum. Yani her gün zam zam zam, Şaban'ın dediği gibi zam ve zam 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 nereye kadar bilmiyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Peki bu zamlar sizi etkiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki etkiliyor. Yani mesela bu ay ve geçen ayın maaşı yetmedi bana. Yani çünkü her şeye para veriyorsun. Her şeye zam gelmiş. Her şey pahalı olmuş. Ne yapacağını bilmiyorsun yani. Artık birikim yapamıyorsun. Yani daha önce de yapamıyordun, şimdi de hiç yapamıyorsun. Çünkü elektrik var, su var, işte doğalgaz var, işte ekmek var, gıda var, her şey var. Ne yapacağını bilmiyorsun zaten. Hayat zorlaşmış.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Var. Ben fırıncıyım çünkü.
Bu zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu zamlar yalnız ekmek için değil ki. Kim petrolden konuşuyor, kim yakıttan konuşuyor, kim yiyeceklerden konuşuyor. Ekmek mi konuşulacak? Bir torba una 160 milyon zam gelmiş. 900 milyonluk odun 2 milyar oldu. Bir işin yevmiyesi 6 aydır adam 1-200 lira alırken şimdi 3000 lira alıyor. Yani sadece bu ekmek zamı değil yani. Bu bütün halkı tabii ki ilgilendiren bir şeydir. Temel bir gıdadır. Temel gıda olduğu için zaten ilgi çekiyor. Ama başka bir şeye yani şimdi gerek ki kontaklar hepsi kapana, kepekler hepsi yine. Yani bu halkın çektiği eziyettir yani. Ekmek 50 kuruş yemiş, un 130 liraymış. Una bir torba una 130 lira gelince ben şimdi bir fırıncı olarak zamı una mı vereyim, işçiye mi vereyim, oduna mı vereyim, kendime mi alayım veya vergiye mi vereyim?
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Yoktu. Bugün mü geldi?
Evet, bugün geldi. 3 TL'ye satılacak. 3 TL.
3 TL.
Bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zaten zamdan başka rüya görmüyoruz. Rüyamızda gene zamı görüyoruz. Ne olacak bu? Vallahi rüyamızda yine zamı görüyoruz. Ya.
Bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Çok etkiliyor. Gerçi benim çocuklarım yok. Ama iki kişiyiz, gene etkiliyor. Çocuğu olan ne yapacak? Değil mi? Çocuğu olan ne yapacak? Dava zor dava. Yani biz tam işin içine girmek istemiyoruz. Ben gelsem sinirliyim, ben berbat, berbat konuşurum.
Ekmeğe yapılan zamdan haberiniz var mı?
Vallahi yoktur. Daha yeni duydum.
Pazartesi itibariyle ekmekler 3 liradan satılacak Şanlıurfa'da.
Vallahi kızım daha yeni duyuyorum ama çok fazla. Yani bize göre fazla. Yani bize şey yapar yani bu. Allah yardımcımız olsun hepimizin. Sadece birisini değil yani.
Bu zam sizi nasıl etkiliyor?
Etkilemez mi yani? Daha nasıl etkilesin de? Zaten aldığımız maaş bellidir. Nasıl etkilemez?
Ekmeğe gelen zamlardan haberiniz var mı?
Haberim oldu, 3 milyon olmuş. Olacak yani. Bugün 6 nüfuslu bir aile günde birer tane ise 6 tane. Sabah 6, akşam 6, öğlen 6. Ne yapar? 18. 18'i çarparsan ayda 1 milyar 800 milyon ekmek parası. Ben şahsım 3 milyar 200 milyon maaş alıyorum. Eskiden 5 kilo şekeri 40 milyon 20 milyona alıyorduk. Şimdi bir torba şeker 100 milyona alırken şimdi 5 kilo şekeri 100 milyona alıyoruz. 5 kilo yağ 175. Ne oldu? Maaş bitti. Neyle geçineceğiz? Bazı insanlar da böyle röportaj filan ben seyrediyorum internetten oradan buradan. Allah'a şükür geçiniyoruz. Yalan söylüyorlar. Hepsi yalan söylüyor. Ya çalıyorlar ya çırpıyorlar, öyle geçiniyorlar. 3 milyarla geçinen bir şahıs buraya gelsin, ben kendisini elinden öpeceğim.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Diyeceğimiz artık fakir fukaranın hali ne olacağını bilmiyorum. Biz gene davranıyız, köyümüz var, şey yerimiz var. Gideriz orada yerleşiriz. Ne yapalım?
Bu zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Bizi her yer o yönde etkili. Yolda, mazotta, benzinde, tıpta, hepsinde etkili işte.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Evet var.
Peki bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla ne düşünüyorum, alıştık yani, her gün zam geliyor. Her gün yakıta zam geliyor. Esnafız, sattığımız malı tekrar yerine koyamıyoruz. Öyle yani. Alıştık yani.
Peki bu zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Valla ne diyeyim yani. Alıştık yani.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Vallahi yok, şimdi sizden duydum. Ne kadar olmuş?
3 TL oldu.
İyi, ucuz. Daha da yani 5 TL, 10 TL'ye çıkmasını bekliyorum yani. Az yani, daha bu az. Bize az yani bu. Gerçekten bize bu az. Yani bir tek ekmek değil ki. Çay burada kilosu 200 milyon. Şekerin kilosu 25 milyon. Efendim ben daha ne söyleyeyim ki yani bilmiyorum. Yani artık hiç diyecek bir şeyimiz yok yani. Allah merhamet etsin, Allah iyi etsin diye. Başka ne diye?
Bu zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Ya bu zamlar daha bizi nasıl etkilesin? Ha ben size soruyorum, daha nasıl etkilesin bizi yani? Yani artık eskiden mesela eve bir elimizde bir poşetle gidiyorduk. 2-3 poşet alıyorduk. Mesela eskiden bir pazara gidiyordum. 50 milyon, bilemedi 60 milyon cebime koydum, gene bir yığın eşya alıyordum. Şimdi 150 milyon cebime koyayım gideyim, pazardan bir şey alamıyorum. Ne olacak bunun sonu?
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Valla sizden duydum. Dün 2,5 liradan aldığımız ekmek bugün 3 liraya çıkmış.
Pazartesi itibariyle 3 liradan alacağız.
Ha, pazartesiden itibaren.
Evet.
Ben bugün sandım. Valla gidişatımız iyi değil. Yani buna bir kim eli yetiyorsa, gücü yetiyorsa el atması lazım. Bu neyden kaynaklandı? Petrol fiyatları arttığı için ister istemez her şeye zam geldi. Ben bugün bir kapı fiyatı sordum sadece. Normalde dün 2200 liradan satılan kapı bugün sordum 2800 lira. Yani bu piyasaya bir şekilde müdahale edilmesi lazım. Sorumlusu kimse. İsim vermek istemiyorum. Yöneticisi vardır, müdürü vardır, amiri vardır, hükümeti vardır. Kimse. Bu sadece şu parti bu parti değil. Herkes sorumlu. Ben de sorumluyum. Sokaktan geçen bütün vatandaşlar sorumludur.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Yeni zamı? Evet. Vallahi zam olması doğal bir şey. Yani şimdi bir ekip üç kaldırmadığın zaman biz genel olarak yani her şeyi ekmeğe bağladığımız zaman yanlış olur. Tembel bir milletiz. Yani şimdi öğreten yok. Herkes alışmış rahatlığa. Bugün çiftçi köyünde ekini ekmiyor. Burada da hayvanını alıp tavuk koyunu burada oturuyor, köyde gidip kesiyor. Bu üretim ne olacak? Mecburi zamlar olacak. Yani şimdi bu küresel ısınma, her taraf savaşlar, Yani doğal yani bu tür şeyler doğaldır yani.
Peki bu zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Vallahi zamlara artık alıştık yani. O Kemal Sunal'ın dediği gibi sabaha zam, akşama zam artık nasıl olacak? Allah yesin diyecek bir şey yok.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Var.
Peki bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yakıttan dolayı normaldir zaten. Neden normaldir? Çünkü yakıttan dolayı toplanan unlara zam geliyor, ağaçlara zam geliyor, odunlara zam geliyor. Bu da mecbur otomatik olarak ekmeğin artmasına sebep oluyor. Ha, bu da nasıl düzeltilir? Bence zor. Çok zor. Niye zor? Sonuçta bizim petrolümüz yok. Düzensiz bir ekonomimiz de var. Bundan da kaynaklanabiliyoruz. Zaten her şey almış başını gidiyor. Ekmekte de benim açıkça fikrim 3 lira olması ideal ama bu zamlara göre, bu piyasaya göre çok normal. Çünkü bir çikolata 3 lira para alınıyor. Ekmeğin bu 3 lira olması normal ama ha tabii halkın bütçesi yok. O ayrı bir konu. Çünkü insanlar zor geçiniyor. Birçok ev var. Yani sadece ekmek sayısı biliyorsun Urfa'mızda bayağı fazla tüketilir. Ekmek sayısı bile 2-3 katı. Ekmek parasına para yetiştiremeyen ailelerimiz mevcut. Umarım düzelir diye düşünüyorum ama yine de düzeleceğini çok sanmıyorum açıkçası.
Peki bu durum sizi nasıl etkiliyor?
Ya beni etkilemiyor açık konuşmak lazımsa. Ama zor durumda geçinen ailelerimiz var. Çok etkiliyordur kesinlikle.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Şu anda haberimiz yok. Öğrenci olduğumuz için haberimiz yok.
3 TL'den satılacak artık. Bu zam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence gayet normal yani. Şu anda dışa bağlı olduğumuz için gayet normal yani. Kendi üretim yapmadığımız için, dışa bağlı olduğumuz için her şeyi normal karşılıyoruz artık.
Peki bu zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Bizi nasıl etkiliyor? Biz şu anda yurtta kaldığımız için bizi çok etkilemiyor. Önceden sözleşmelerimiz var ama önümüzdeki sene için bayağı etkileyecek. Çünkü yurtlar artık iki kat fiyat istiyorlar. Özel yurtlarda kalıyoruz biz. Şu anda sözleşme olduğu için herhangi bir sıkıntı yok yani.
Ekmeğe gelen zamdan haberiniz var mı?
Valla bugün duydum yani, zam olduğunu duydum yani. Ama fakat kimin eli kimin cebinde olduğunu bilemezsin yani. Herkes menfaat düşüncesinde, ondan sonra ben sana yapıyorum, sen ona, onun, herkes kendi çıkarına şey yapıyor yani. Gaye vatandaşı zora düşürmek için yani. Dava odur yani, ben bildiğim bu.
Peki bu zamlar sizi nasıl etkiliyor?
Ya zam iyi bir şey değil. Zam iyi bir şey değil. Ama fakat dünya genelinde düşünse, dünya genelinde hepsi şeydedir, ekonomisi çökmüştür.